لا تخافين لا تخافين.
Hamdiye mi?
لا، نحن صار لنا ساعة هنا واقفين ما شفنا.
Oy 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 oy. Arkadaşlar herkes bakayım bakalım.
Vallahi bakan şu an yok.
نحن واقفين ما شفنا.
Allahu Ekber.
إيه؟
Tövbe estağfurullah.
Soğuk olur ya bebeğim.
Hüseyin bu kapandı lan.
معلش تخافين، لا تخافين. صدمة.
Tekrar aradım abi, tamam. Şey yok, dükkanda kimse yok.
Koy sen kaderine. Yok diyor. Bence kapalı arkadaşlar.
Kimse. Bir kişi geldi. Alo. Hocam bu şimdi bebek bırakmışlar dedim. Aradım da kapandı herhalde, başka yere yönlendirdiler. Kapattılar telefonu. Evet abicim.
ما في رقم تلفون.
Bebek bırakmış gitmişler.
لا تنقبش، لا
Evet evet. Bebek bayağı bebek daha küçük, bayağı küçük.
لا تنخبش.
Evet abi.
Gelsinler kendiler de ararsa daha iyi olur. Mutlaka bir şey belki bırakmışlar. Bakıyorum da.
هذا حديث الولادة.
Hocam Hoşgör Mahallesi Bak Bak Sokak. Buraya bir bebek bırakmışlar poşetin içinde. Çantanın içinde. Yaşıyor abi. Şimdi az önce bağlı.
Kuzen bebeği köşede buldum ya.
Bak Bak Sokak.
Sokağın köşesinde buldum.
Evet evet.
Yere atmışlar. Poşetin içinden çıktı.
Yaş yok abicim, bebek bebek daha. Anca 10-15 günlük bir şey.
Yok yok, 5 günlük falan, 3-5 günlük.
5 günlük belki de 10 günlük bile yok. Size zahmet hızlı bir şekilde gelirlerse ya.
نحن واقفين هنا ما شفنا، ما انتبهنا.
Tamam abi.
حطوه هذا؟
ايه.
Tamam, yönlendirmişler, geliyormuş.
نحن واقفين هنا ما شفنا.
ولا اخويا ولا بشرفك واحد.
Alo.
طفل.
Ambulans istemedim. Bebek bırakmışlar. Ambulans mı gönderiyorsunuz? Başka bir şey.
وين شرف اخذته؟
5-6 gün bebek bırakmışlar.
Poşetin içine kal.
خبرتم الشرطة؟
Yok yok yani bayağı sokakta.
يابا اذا ما له صاحب انا اخذ.
Zaten orası yıkım yeri. Burada numara falan yok.
والله.
لا تروحي ما عليك. لا لا ما عليك شيء.
والله اذا ما له صاحب انا اخذ.
Evet. Sokak içerisinde. Otelinin karşı sokağı. Büyük Otelinin karşı sokağı.
Vallahi.
Tamam, geliyorum hocam, peki.
Ya ambulans çağır.
Geliyor geliyor. Aradım. Polis gel, ambulans geliyor. Şimdi bunu alır yurda götür.
Ambulansı aradın mı?
Tedavisine bakarlar.
Oy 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 oy.
سليمان قول له كاميرات هذا ماكو.
ماكو كاميرات يعني. روح انت صفار، روحوا روحوا روحوا. الو، على راسي أخويا. شركة العقبة محل السيارات العراقية.
Güneş abi.
الو.
Ne biliyorum şu ben de biraz.
عيني وتاج راسي.
Aynen.
على راسي على راسي. المسا هو يستلم لأن هالسيارة عطت طريقة.
Cumali abi şeyde poşetin içinde buldum abi. Bebeği poşetin içine atmışlardı.
ان شاء الله بلا سلام.
Paylaştım.
Hmm.